Yerçekimi ivmesinin G olduğu K ortamında yerden yukarı doğru ve sıfır hızıyla atılan cisim maksimum yüksekliğine T sürede çıkıyor ve maksimum yüksekliği H kadar oluyor. Aynı cisim yerçekimi ivmesinin iki G olduğu L ortamında yerden yukarı doğru iki ve sıfır hızıyla atılırsa maksimum yüksekliğe çıkma süresi ve maksimum yüksekliği T ve H cinsinden ne olur? K ortamı için zamansız hız formülünü yazalım. Eksi iki G H. Maksimum yükseklikte hızı sıfır olacağı için sıfır. İlk hızı V sıfırın karesi eksi iki G H. Buradan H'ı çekersek V sıfır kare bölü iki G bulunur. Zamanlı hız formülünü yazalım. Yine son hızı sıfır eşittir V sıfır eksi G T. T'yi yalnız bırakalım. V sıfır bölü G olacaktır. L için aynı formülleri yazalım. V kare eşittir V sıfır kare eksi iki G H. Verilenleri yerine yazalım. Son hızı yine maksimum yükseklikte sıfır olacak. sıfır eşittir. İlk hızı iki ve sıfır olduğu için dört V sıfır kare eksi e, yer çekimi ivmesi iki G olduğu için iki çarpı iki G dört G H L diyelim. Buradan H L'yi yalnız bırakırsak dört V sıfır kare bölü dört G'den V sıfır kare bölü G bulunur. Bakın V sıfır kare bölü iki G H'a eşit olduğundan H L iki H'a eşit olur. V eşittir V sıfır eksi G T L diyelim. sıfır eşittir ilk hızı iki V sıfır eksi G çarpı T L'den T L'yi yalnız bırakalım. iki V sıfır bölü, pardon, burada yer çekimi ivmesi L ortamında iki G olduğu için iki G yazmamız gerekir. iki G, ikiler giderse V sıfır bölü G olur. Bakın V sıfır bölü G T'ye eşit olduğundan T L de yine T'ye eşit olacaktır. Bu durumda yükseklik iki H, zaman ise T olur. Doğru cevap C seçeneği olur.